Efendim, zorbalığın böylesi ne görüldü ne duyuldu. Bursa'da silahlı bir adam kız arkadaşıyla bindiği takside taksiciyi silahla tehdit edip önce bir aracı takip ettirdi, zorla şehri dolaştırdı, ardından da parasını gasp etti. Şüphelinin taksi şoförünü silahla tehdit ettiği anlar araç kamerasına yansıdı.
Bas. Gazdan gazdan çekme yani. Bas. Sağa gel, sağa sağa. Ne kaçtı lan?
Kaçtı adam, görmedim öyle.
Lan senin salaklığından kaçtı.
Silah zoruyla takip ettirdi, senin yüzünden kaçtı diyerek suçladı. Yetmedi, yine aynı silahla korkutarak gasp etti ve kimseye anlatma diye de tehdit etti.
Abi bana 1000 lira.
Önüne geçti. Abi yok para.
Ver lan. Kafana atarım.
Verdiğim para var.
Kafana atarım. Anladın mı? Bir tane.
Taksiciye kabusu yaşatan silahlı yolcu tutuklandı. Korku dolu o anlar araç içi kamerasına böyle yansıdı.
Kaç paralar ne verdin para? Kaç para verdin?
800 lira.
Ver lan 200 lira.
Yok yok, başka param yok.
Ver lan 200 lira. Durakta bir tanesinden duyayım. Bak ne yapıyorum seni seyret.
Bursa Osman Gazi ilçesi Küçük Balıklı mahallesinde iddiaya göre kız arkadaşıyla taksiye binen adam başka bir mahallede kız arkadaşını indirdi. Her şey ondan sonra başladı. Taksiyle yoluna devam ederken başka bir araca sinirlendi, belindeki silahı çıkardı. Silah zoruyla bir süre aracı takip ettirdi. Korku içindeki taksici ne dediyse yaptı ama araç gözden kayboldu.
Bas. Gazdan gazdan çekme yani. Bas. Sağa gel sağa sağa. Ne kaçtı lan?
Kaçtı adam, görmedim öyle.
Lan senin salaklığından kaçtı.
Silahlı saldırgan taksiyi tenhaya çektirip taksiciyi gasp etti. Aldığı paradan memnun kalmayınca daha da sinirlendi. Sonunda bütün parayı alıp indi ama kimseye söyleme diye tehdit etti.
Kaç paralar ne verdin para? Kaç para verdin?
800 lira.
Ver lan 200 lira.
Yok yok, başka param yok.
Ver lan 200 lira. Durakta bir tanesinden duyayım. Bak ne yapıyorum seni seyret.
Taksi şoförü durumu 112 acil servis hattına bildirdi. Şüphelinin yakalanması uzun sürmedi ve çıkarıldığı mahkemece tutuklandı.